Merhaba arkadaşlar, bugün Rafadan Tayfa Çekim Hatası yapıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bakın çocuk. Ben de susadım.
Ben bir tepsi baklava yemiş kadar susadım.
Ben de bütün gün dinlenmeden sipariş götürmüşüm gibi susadım.
Evet arkadaşlar, biraz yavaşlatalım.
Ben... Güneş.
Evet arkadaşlar, yavaşlattım.
Şurada küçük bir baraj yaptım. Biraz da içme suyu ayırdım. Ama su akmaya devam ediyor. Yok, bir şey düşünmemiz lazım. Baraj böyle dayanamaz.
Benim baraj doldu arkadaş.
Kime diyorum ben? Bırakalım da yok.
Eyvah! Hem karıncaları kurtaracağız hem de suyun boşa gitmesini engelleyeceğiz.
Keşfedeceğiz.
Karıncalar?
Sonra kuyu açacağız. Tıpkı köylerdeki gibi.
Yanlış anlamışsın. Hazır elimizdeymişken göklere götürebilirsek.
Size sağlık. Sayenizde çok fidan dikeceğiz.
Sesi duydun mu? Bir baraj dostlar sağ olsun.
Evet arkadaşlar, hatta.
Benden bu kadar diyor.
Evet arkadaşlar, ay derken e, Hayri'nin ağzı oynamıyor. Bye.